Liposuction öncelikle kilo verme yöntemi değildir.
Evet.
Liposuction vücut şekillendirme yöntemidir. Yani tüm diyete ve egzersize rağmen bazı bölgelerimizde dirençli yağ birikintileri olur. Bunlar özellikle bel kısmında veya kadınlarda basen kısmında, kollarda olabilir. Bu bölgeler ne yaparsanız yapın, ne kadar diyet yaparsanız yapın gitmediğini görürsünüz.
Evet.
Ve kilo aldığınız zaman özellikle bu bölgeden alır, kilo verdiğiniz zaman ise en son buralar gider. O yüzden bizim amacımız o bölgelerdeki birikmiş olan yağları. Çünkü vücut her kişide farklı. Bazen bayanlarda özellikle basen kısmı yoğunlaşırken ki doğalı odur zaten. Bazı bayanlarda ise basenler olmuyor, popo olmuyor. Ama özellikle karın ve bel kısmı yani erkek tipi bir yağlanma ile karşılaşılıyor. Bu hastalar kilo verseler dahi o bellerindeki kısımlar gitmiyor. Hatta ben onlara simitler diyorum.
Evet.
Çünkü özellikle şu son zamanlarda düşük bel giyimi, düşük bel pantolon giyimi o bölgedeki problemleri çok ciddi artırdı. Ve düşünün belde bir kalınlık, eğer biraz basen de varsa tam ortada poponun böyle birazcık çukur olduğu bir görüntüyle karşılaşılıyor ki bu da gerçekten estetik olarak hoş durmuyor. Ve bu tip durumlarda biz bu bölgelerden yağ alarak o bölgedeki problemleri çözüyoruz.